Biz e, tasarımın akıl yönü olduğu kadar vicdan yönü olduğunu da düşünüyoruz, inanıyoruz. Hatta benim iki bin on bir senesinde bir gençlik organizasyonuna başvurum vardı. Orada da How Design Can Change the World diye bir e, video ile başvuru yapmıştım. Ve One Young World diye bir organizasyon vardı. I'm here to talk about how design can change the world. When we think about design, is creative problem solving. It consists of uh, innovation, research, business models, use of technology. With this power, we can design a health system, education system, politics, communication, and so on. But design is so important to be left to designers. It will have its greatest impact when it is put into the hands of everyone. In times of change, we need new alternatives, new ideas. Since the world is changing so rapidly, design is what we need to shape a better future. If design can change the water delivery system in a certain part of the world, believe me, it can change the world. Bu konuşmaya hazırlanırken aklıma gelen bir kavram oldu. Mesela tasarımın sadakası nedir? Bence tasarımın da bir sadakası var. Tasarımcılar daha önemli amaçlara hizmet etmek için uğraşabilirler. Çünkü dünyanın daha önemli problemleri var. Tasarım daha ulvi amaçlara hizmet edebilecek bir disiplin ve problem çözme yeteneği. Romantik yanı var bir yandan tasarımın, hepimizin hoşuna giden, hepimizi memnun eden, huzur veren ve keyif veren. Öte yandan da günün sonunda etrafımızda olan her şeye, yapılan bütün işlere bir, belli bir kaynak ayrılıyor ve bunun sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi gerekiyor. İş dünyasında da bunlar çok daha acımasız veya çok daha detaylı düşünülerek yönetiliyor. Tasarımcı bakış açısıyla veya tasarım e, düşüncesiyle bu mevzulara yaklaşmanın avantajları çok fazla. Bir şeyi tasarlamanın, bir tasarım süreci içerisinde olmanın, tasarım kabiliyetlerini geliştiriyor olmanın insanların ruhuna e, ve zihnine çok büyük katkıları var.
Etki eden bir şey tabii ki.
Ve bu insanlar e, ileride belediye başkanı olabilir, farklı kademelerde olabilir. Biz aslında bu süreçlere katılan bir kişiyi değiştirirsek bütün Türkiye'yi de değiştirmiş olabiliriz.
Hı hı.
Çünkü o bir kişinin on yıl sonra, on beş kişi yıl sonra ne yapacağını bilemiyorsunuz.
Evet.
Sizin yaktığınız bir kıvılcım onun hayatında bir değişim dalgaları yaratıp bir kelebek etkisi gibi hayatını değiştirebiliyor. Eğitim, eğitimcilere bırakılmayacak kadar önemlidir sözünü duymuşsunuzdur. Bunun bir de savaş generallere bırakılmayacak kadar önemlidir versiyonu var. Bir de tasarım tasarımcılara bırakılmayacak kadar önemlidir diye bir versiyon da var. Tasarımın bu önemli işler kategorisine girmesi aslında sevindirdi. Zaten o yüzden tasarım düşüncesi diye bir kavram son zamanlarda sürekli dergilerde görüyoruz. İşletme okulları bunu daha fazla önümüze çıkarmaya çalışıyor, eğitimlerine e, sokmaya çalışıyor ama mühendislik düşüncesi diye bir şey hiç duymuyoruz. Veya tıp düşüncesi diye bir şey duymuyoruz. Veya müzik düşüncesi diye bir şey duymuyoruz. Peki tasarım demek ki bir yönüyle bunlardan biraz farklı. Ama e, bir yandan da Tasarımcıların geçirdiği uykusuz geceleri, son dakika teslim ettikleri projelerde yaşadığı stresleri nasıl yönettiklerini ve aldığı yoğun eğitimleri nereye koyacağız? Ee, sonuçta bu bir ihtisas ve uzmanlık. Ee, bu işin bir bileni var. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Tabii ki olmaz. O yüzden iş hayatında biz aslında buradan ilham alarak tasarımı bir kas gibi kullanıp problem çözme aşamasında faydalandığımız bir araç olarak kullanmaya çalışıyoruz. Bir şey zihninizde oluşmadan fiziken oluşamaz. Fakat zihinde oluşturabilme cesareti önemli olan. Zihninizde bir şeyi hayal edebilmek ancak umutlu olmakla mümkün. Bir insan da ancak kalbinden güç alıyorsa umutlu olabilir. O umutla birlikte hayal edip zihinde oluşturuyorsak işte o her şeyin başlangıcı oluyor. Onu oluşturduktan sonra bunu mekan diye düşündüğümüzde mekana giden yolda işte tasarım o ikisini bağlayan çok kıymetli bir süreç. Dediğim gibi aslında her şey mental. Biz aklımızda nasıl bir durumu var ediyorsak o durumu öyle görüyoruz. twenty fifteen, when we formed Turkey Design Council, we know there were better designers than us. So what would be our role, we thought. And we thought, why don't we really put design and its aspects, how designers can approach the problems and, uh, think about solving bigger problems than designing a building or designing a furniture or designing a necklace, let's say. Because we believe in design and we believe in the role of design, that it can create positive impact with collaboration.